Fecir vakti diye ifade ettiğimiz kavram sabah namazının vaktinin girdiğini ve aynı zamanda da oruca başladığının ilan edildiği vakittir fecir. İki tane fecir vardır. Fecri kâzib ve fecri sadık dediğimiz, yani yalancı fecir ve sadık fecir. Güneş doğmadan önce diklemesine doğu ufkunda oluşan bir fecirdir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buna itibar edilmemesini, henüz oruca başlama vaktinin, imsak vaktinin bununla girmediğini ve sabah namazının kılınamayacağını ifade etmiş. Ve özellikle sabah namazının girişi noktasında, oruca başlama noktasında doğu ufkunda yataylamasına, beyazlığın oluşmasını beklememizi emretmiştir. Dolayısıyla bizim için muteber olan fecri sadıktır. Peki fecri sadıkın günümüzde astronomik olarak karşılığı nedir? Kimse ifade ettiğimiz gibi doğu ufkunda fecrin olup olmadığına bakmıyor günümüzde. Ve bunun bir astronomik olarak karşılığını tespit edip takvime kaydediyor ve takvimlere göre amel ediyor. Günümüzde İslam devletlerinin yaklaşık olarak tamamı Fecr-i Sadık'ın tespitiyle alakalı olarak astronomik tanı kabul ediyor. Yani güneşin doğu ufkunun altında 18 derecelik bir mesafe olduğunda, 18 derecelik bir mesafe olduğunda artık sabah namazının vaktinin girdiğini ve imsakın da girdiğini kabul ediyorlar günümüzde. Fecir girdikten sonra 18 derecelik bir açı sağladıktan sonra güneş sabah namazının vakti giriyor ve girdikten sonra da sabah namazı hemen fecir olur olmaz kılınması da mümkündür.